İnşallah dinin özü zaten Allah insanı tek bir fıtratta yaratıyor. Dinin kaynağı da Allah, bize indiren, bize tanıtan. Dolayısıyla bütün kutsal kitaplarda da Allah aynı güzel ahlakı emrediyor özüne baktığımız zaman. Ben de Kur'an'dan bir ayet okuyacağım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran Suresi 3. ayet. Nezzele aleykel kitabe bil hakki musaddiqan lima beyne yedeyhi ve enzelet tevrate vel incil. Şu şekilde anlamı da. O sana kitabı hak ve kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O Tevrat'ı ve İncil'i de indirmişti. Allah Kur'an'ın da Tevrat ve İncil'deki güzel özlü, güzel sözleri, güzel bir hayat biçimini devam ettirecek bir kitap olarak o anlamda indirdiğini söylüyor. Ve Tevrat'la İncil'in de tabii ki Kur'an çok mutabık yönleri var. Konunun başından beri bahsettiğimiz gibi. Ben de Tevrat'taki güzel ahlak örneklerinden birkaç örnek vermek istiyorum. İlk olarak alçak gönüllü olmak ve kibir ve gururdan sakınmakla ilgili sözleri okuyacağım. Küstahlığın ardından utanç gelir ama bilgelik alçak gönüllerdedir. İslam'da da bildiğimiz gibi yani Kur'an'da da tevazulu olmak, gurur ve kibirden sakınmak esaslardan bir tanesi. Gururun ardından yıkım, kibirli ruhun ardından da düşüş gelir. Yine öfkeyi yenmekle ilgili Allah Müslümanlar için onlar öfkelendiklerinde öfkeleri yenenler ve haklarından bağışlamayla vazgeçenler diye Müslüman özelliği olarak bildiriliyor. Tevrat'ta da bununla ilgili sözler var bu konuda. Çabuk öfkelenen ahmakça davranır, geç öfkelenen akıllıdır, çabuk sinirlenen ahmaklığını gösterir. Yine başka bir sözde alaycılıkla ilgili Tevrat'ta geçiyor. Kur'an'da da aynı şekilde alaycılık Allah'ın Müslümanlara haram kıldığı kötü, çirkin bir ahlak özelliği olarak belirtiyor. Tevrat'taki ifade de şu şekilde. Alaycı kişiler kentleri bile karıştırır, bilgelerse öfkeyi yatıştırır. Bilge kişiyle davası olan ahmak kızar, alay eder ve rahat vermez. Alaycılığı ahmaklık, akılsızlık olarak değerlendiriyor maşallah. Yine affedicilikle ilgili bir söz daha okuyorum. Nefret çekişmeyi azdırır, sevgi her suçu bağışlar. Maşallah.